De arkadaşlar yine Habertürk'te Mehmet Akif Ersoy'la birlikte olduğu söylenen, düşünülen bir isim var. Ela Rümeysa Cebeci. Ela Rümeysa Cebeci aslında bu sık sık işlediğimiz Güllü dosyasıyla birlikte Sevilay Yılman'ın yanında oturan ve ona sorular soran, aslında Sevilay Yılman'ın konuk olduğu bir kısımdan sonra konuk olduğu programın spikeriydi. Sık sık orada işte kendi kişisel yorumlarını da yapıyordu. Hatta geçen Twitter hesabımızdan da bir video paylaştım. Ela Rümeysa Cebeci ünlüler gözaltına alındığı gün böyle dalga geçen falan bir tarafta durmuş. Ela Rümeysa Cebeci dün e, adliye e, ifadeye çağrıldı. E, Ela Rümeysa'nın biliyorsunuz testi pozitif çıktı. Ben negatif çıktığını e, e, düşünüyordum. Çünkü kendisi ben kullanmadım falan demişti. Hatta Sevilay Yılman'ı da öyle kandırmış. Ben kullanmadım falan demiş. Fakat e, çok sayıda yasaklı madde kullandığına e, dönük adli tıbbın bir belirlemesi oldu. Dün bu raporun pozitif çıkmasından sonra Ela Rümeysa adliye çağrıldı. E, ifadesi alındı. Ardından da savcılık e, tutuklama talebiyle mahkemeye sevk etti. Mahkemede uyuşturucu maddeyi kolaylaştırmak e, gerekçesiyle Ela Rümeysa Cebeci'nin tutuklanmasına karar verdi. Ela Rümeysa Cebeci dün tutuklanarak cezaevine, Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevine gönderildi. Şimdi Ela Rümeysa Cebeci dün gelirken e, adliyeye ilginç bir kostümle geldi. Dün böyle yeşil bir e, gömlek tarzı bir e, şey giydi. Bununla geldi aslında dün adliyeye. Fakat savcılığa da böyle çıktı. Yani şöyle geldi. <coughs> Yeşil üstüyle. Ardından ifade vermeye giderken hızlıca orada tuvaletlere, tuvalet bölümüne gitti ve oradan e, kıyafetini değiştirdi ve savcılığa ifadeyi böyle verdi. Yani aslında dekolteyi, bir dekolte bir e, kıyafet giymeyi tercih etti. E, dünün en çok konuşulan e, şeylerinden biriydi aslında. Olaylarından biriydi bu. Şimdi ben bu Ela Rümeysa ile ilgili aslında bugün e, Sevilay Yılman'ın yorumlarını merak ettim. Gittim. Bir saniye. Sabah dinledim ben. Sevilay Yılman ne diyecek diye. Diyor ki bu sabah yaptığı yorum. İki hafta öncesine kadar yanımda oturuyordu. Şaka gibi. Sanki rüyadayım. İnanılmaz. Düne kadar da sağ, sağa solu arıyordu. Ben onu engelledim. Beni arayamıyordu. Öfkelendim ona. Ona çok öfkeliydim diyor. Aklımla dal- dalga geçti. Ben ona yakıştıramadım. Bir gazeteciye yakıştıramıyorum ama o gazeteci değil.
Ee, sonra bu kıyafet meselesine değiniyor. Yani şöyle yeşil girip sonra, sonra böyle savcının karşısına dekolteli çıkan Ela Rümeysa ile ilgili diyor ki sen bu kadar mı beyinsizsin Ela diyor. Yine giyinmiş peruko saçı diyor. Gidiyor kıyafetini değiştiriyor. Dekolte yapıyor. Beyinsiz, beyinsizsin sen Ela, beyinsiz diyor. Ee, ama diyor aynı Ela e, görüntüsüne çok önem verirdi diyor. Ee, ne zaman buraya gelse kuaförü yorardı diyor. Saatlerce burada giyinirdi, süslenirdi, püslenirdi diyor. Paylaşımlarında öyle yapardı tarzında böyle yorum yapıyor. Ee, ama gazeteciliğe değiniyor işte, mesleğe değiniyor. Hani her yerde olur, oluyor bunlar diyor. Ama hani bizim meslekte olması bizi çok kirletiyor diyor. Ee, bayağı sitem ediyor. Çünkü e, bir nevi üç ay bile olsa bir program partnerliği yaptı. E, ve o program partnerliğinden dolayı e, Sevilay Yılman'ın e, isyan etme hakkı burada var. E, o yüzden buna isyan ediyor. Yine tekrarlayan bu kısım çok önemli. Diyor ki düne kadar diyor sağa sola arıyordu diyor. Birkaç kişi aradı, beni de aramaya çalıştı ama benimle iletişime geçmeye çalıştı fakat ben onu engellemiştim çünkü bana yalan söyledi diyor. O gazeteci falan değil diyor. Sonra bu kıyafet değişikliğine getirin, getiriyor olayı. Diyor ki sen bu kadar mı beyinsizsin diyor. Ee, yine giymiş diyor. Peruk saçı diyor. Saçının peruk olduğunu söylüyor. Gidiyor kıyafetini değiştiriyor. Dekolte yapıyor. Beyinsizsin sen diyor. Beyinsiz. Ee, aynen. Görüntüsüne önem verirdi falan filan diyor. Hakikaten ilginç bir durum. Dün adliye muhabirleri de şaşırmış. Ee, şaşırmışlar yani dün böyle görünce bu kadını e, gidip işte üstünü değiştiriyor falan filan. İçeriden e, işte savcıya çıkacak falan. Herkes hani <laughs> orada adliye böyle bir şey görmemiştir yani. Mümkün değil. <coughs> Ama bu şahsın şahsı böyle görünce bir herkes bir adliyede tuhaflaşmış durumda. Evet böyle Habertürk operasyonu dediğimiz gibi devam ediyor. Ee, bu da bu arada Deniz uyuşturucu madde kullanım cezası var mı? Ee, bu e, kullanımdan değil de e, Ela Rümeysa kolaylaştırmaktan.